Başlat.
Başlat. Burası neresi?
Kanki ben Stallker, Hex var, Wör Yusuf, yirmi dört ayardayız.
Burası yirmi dört ayar.
Takılıyoruz. Akşam geldik. Yine bir basmak için. Kimse yoktu oğlum. Niye stüdyonuzu boş bırakıyorsunuz lan?
Vay amına koyayım. <laughs>
Ya birader bak, Twitter'a resimle attık ama içiniz rahat olsun ha bak. Mikrofon önümüzde, bilgisayar bilgisayar bak, hiçbir şeye dokunmayacağız. Delikanlı gibi geldik, yine delikanlı gibi gideceğiz, anladınız mı? Sıkıntı yok yani.
Buradan nasıl geldiyse öyle çıkarız oğlum. Hiçbir şeyinize ihtiyacımız yok bizim.
Aynen, ihtiyacımız yok artı. Oğlum yani ben rap tarihinde böyle bir şey ilk defa gördüm amına koyayım ya.
Dur lan, mikrofon güzel.
Yok kanki.
<laughs>
Yok kanki, bunlar bunlar hani ibnelerin malına ihtiyacımız yok, anladın mı? Sıkıntı yok yani. Biz her şeyi bırakıp delikanlı gibi geldik.
Bak aslında ne biliyor musun? Bu mikrofonun bu e, tripod mu ne? Bunu tutan var ya. Bu komple siz herhalde bunun üstüne oturabilirsiniz diye ben düşünüyorum.
Tripod.
Alabilir misiniz? Berk sen alırsın herhalde. Ben sende onu görüyorum.
Kanki bunlar bilmiyorum ya. Neyse kanki biz kaydı kapatalım. Bu kadar yeter herhalde. Bak şimdi kaydın birisini stüdyoda bırakacağız. Birisini de akşam Face'te yayınlayacağız.
Ha ayrıca bir dakika bir dakika ayrıca şöyle konuşalım. Ben sizin hiçbir sahnenize karışmayacağım. Size sah- sahnede saldırma gibi bir şeyimiz yok. Hepiniz sahnenizi istediğiniz gibi yaparsınız.
Aynen, anabacı muhabbeti geç.
Sizi düşürmek isteseydik her türlü düşünür, düşürürdük. Bak aslında buraya gelmemiz bile sizin için bu yani. Biz istesek evinize bile gireriz.
Poster fena değil.
Aynen moruk, neyse. Yok be oğlum, kaydı kapatıyoruz.
Şaka yapıyorum. Enes Alper'i çağırdık kanka.
Lan yok amına koyayım ya.
Ver Yusuf.
Kaydı kapat.
Ver Yusuf. Sen bir şey istiyor musun?
Tamam oğlum, yeter amına koyayım ya.
Yok kanka. What is up motherfucker bitch?
Tamam moruk. Lan susun amına koyayım.
<laughs>
Neyse moruk, tamam kapat. Hadi görüşürüz akşam Face'te.
Hadi.
Bye.